Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Ee, ilk sen say bence.
Evet arkadaşlar, ben de videoyu bu çekiyorum. İkimiz daha farklı telefondan çekiyoruz.
Her, her, ilk sen say.
Ay. Hadi sen beni çek, ben seni. Ay.
On.
Ay. Hadi.
Hadi say.
Arkadaşlar, ilk ebe benim. Bu saklanacak. Yorumlara yazmayın nerede olduğunu. Ben şimdi kapatıyorum kamerayı. Uuu, hadi.
Arkadaşlar ben öyle bir yere saklanacağım ki.
Git saklan.
Ee,
Arkadaşlar saklanınca ben videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, saydım. Videoyu başlattım. Önüm arkam sağım solum ebe. Saklanmayan ebe. Egemen geliyorum. Egemen bu arada ebelemek yok. Ben seni görünce direkt şu oluyor. Bitiyor, sen ebe oluyorsun öyle. Şimdi buranın arkasında yok. Burada yok. İnşallah beni duymuşsundur. Ebelemek yok kanka. Ben bir nefes sesi duydum sanki. Şu odaya ben bir gideyim. Bak. Burada ceket var. Aa lan burada var sandım ya. Bir dakika. Buralarda falan. Kesinlikle bu odada. Sesi geldi bile.
<coughs> Hadi sayıyorum.
Evet arkadaşlar, ben buldum. Şimdi kapatıyorum. Ve açtım. Şimdi Egemen sayıyor, ben de saklanıyorum. Hadi, hadi bakalım. Deve takalım.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz üç, otuz dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Oy, nefes alamadım. Ee, acaba nereye gitti lan bu? Hmm. Nereye gitti lan? Hmm, çok güzel bir yere saklanmış. Şu an gerçekten göremiyorum. Ee, gerçekten göremiyorum arkadaşlar. Gerçekten göremiyorum. Nereye gitti lan bu? Na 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 na. Nereye gitti?
Dolabın içine mi girdin lan? Oğlum kesinlikle görünmüyorsun ya. Kesinlikle görünmüyor.
Hmm, göremiyorum oğlum tabii. Arkadaşlar buldu beni, ne yapacağız? Aga be. Kesinlikle görünmüyordum evet.
Aa.
Egemen bu arada sayma süresi çok şey oldu. Çok uzun oldu, otuza indirelim. Çünkü direkt saklanıyoruz. Ve dışarısı da olsun.
Oğlum elli elli.
Dışarısı da olsun. Sadece bu odalar olmaz.
Ama dışarısı olmasın.
Olsun.
Bak şu gerizekalı var ya. Tabletime sıçmış ya.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
İyi tamam hadi dışarı olsun, kapıyı aç.
Şurada gördüğünüz kuş maviş.
Sadece bu orta yer var.
Gitti. Gitti Egemen'in tabletini bırakmış.
Bak Rüzgar. Rüzgar.
Hmm.
Bak sadece bura var.
Nere?
Sadece bura var. Mutfak, tuvalet, şu oda yok.
Sadece bu koridor, tamam.
Evet.
O zaman
Say.
başlıyorum. Arkadaşlar ben şimdi kamerayı kapatıyorum. Egemen saklanınca açacağım.
Hadi be.
Arkadaşlar Egemen saklandı. Kesinlikle görünmüyor. Direkt buldum. Evet. Acaba Egemen nerede? Evet arkadaşlar bakalım şöyle. Acaba nerede olabilir ya? Acaba nerede olabilir?
Aha.
Egemen arkana zoom yaptım.
Oğlum ben ne ara büyüdüm ya?
Egemen. <laughs> Arkadaşlar zoom yapacağım.
Lan.
Şunun tipine bak.
Tamam. Kameram gitti.
Yemin ederim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu yanlışlıkla durdurdum. Ben de part ikiyi çektim. Yeter sıcak yok.
<laughs> Arkadaşlar video kayıtlı.
Antalya yanıyorum.
Hadi say.
Şimdi bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Ya Arkadaşlar gene durdurdum yanlışlıkla. O yüzden part üç çektim. Oğlum sesler geliyor lan. Of, nerede bu ya? Allah Allah. Sesler geliyor ama. Allah Allah. Ayıcı mı konuşuyor ya?
Yok yok.
Allah Allah.
Da ben burada değilim.
Burada asla görünmüyorsun.
<laughs> Tabii oğlum asla görünmüyorum.
Mal ya.
Ayıcığı da önüme koydum. Hadi bakalım, ben bakalım. Biz ne yapıyoruz oğlum, devam edelim.
Hadi.
Eşek. <laughs> Hadi gel. Egemen saklanınca videoyu açacağım. üç, iki, bir. Aa. Arkadaşlar Egemen saklandı. Hadi bakalım. Değil mi takalım. Uy siz ne kadar tatlısınız lan kuşlar. Hadi bakalım. Gidiyoruz buralarda mı? Bak ses duydum. Kesin bu odada. Çıtırt diye bir tane ses duydum. Bak ki burada olabilir. Burada mı? Aa burada değil. Nerede lan bu? Yatağın orada mı? Oğlum burada yokmuş lan. Kesin buralarda bir yer. Bakalım. Şöyle. Oğlum nerede lan? Koltuğun arka... Ana koltuğun arkasında da yok. <gasps> Koridora gitti bu da kesin. Aa yine duydum o çıtırtıyı. La oğlum sobadan geliyormuş ses ya. Şimdi burada değilse. Bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar yok. Egemen hile yaptı kesin. Arkadaşlar yorumlara yazın, Egemen hile mi yaptı? Bu. Aa burada da değil. Arkadaşlar. Egemen nerede? Egemen neredesin? Ulan Egemen neredesin? Tamam bu oda bitti. Koltuğa sıçmış bir tane kuş. Tamam bu odada yok. Temiz. Sıra bu odada kalıyor. Egemen hile yaptın lan.
Salak ya, beni yarım saatte bulur mu?
Hile yaptın.
Oğlum bak burası bu bura var kanka, bak buraya saklanabilirsin, sadece buraya saklamazsın bak.
Bu oda var mı?
Bak bu oda yok da sadece bu kapı yeri var.
Olmaz.
Hayır.
Bu oda da olsun.
Tamam o da olsun. Ama ebelemek yok.
Tamam. Aynen öyle. Hadi sen de sıra.
Sayıyorum. Lan oğlum ya ne kadar sakarım ya.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Egemen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bunun altına saklanacağım. Oh yeah. Giremiyorum. Arkadaş.
Saydım.
Arkadaşlar geliyor.
Ee, ilk önce buralardan başlayacağım. Oğlum bu odada bu ya. Bak burada.
Lan saklanacak yer bulamadım. Bak tam buraya geldim.
Ama güzel saklanmış.
Yok kanka güzel saklanamadım.
Oğlum kuş dışarı çıkarsa.
Çıkmaz o. Ben de. Hadi bakalım. Arkadaşlar Egemen saklandı. Ananı. Oh, ayağımın altında kuş varmış lan, korktum. Tamam burada yok. Burası temiz. Burada da yok. Burası da temiz. İlk başta koltukların arkası aga. Ben Egemen'in nerede olduğunu buldum da. İlk başta şu koltukların arkasına ben bir bakayım. Egemen burada değil mi? La kuş ayağımın altından çekil. Üstüne basacağım ya. Ben Egemen olsam buraya saklanırdım. Saklamamış. Ha. Aga bu nerede? Tamam bu koridorda kesin. İlk başta şuraları ben bir tarayayım da. Ha tamam. Buralarda yok. Tamam. Arkadaşlar. Bu koridorun orada bir yerde. Yüzde yüz. Veya bu odada. Aynen bu odada kesin. Kapının arkasında yok. Lan. <laughs> Ya öyle gibi yapmışsın.
<laughs>
Hadi. Sıra Egemen'de arkadaşlar.
Oğlum ya burası çok soğuk. Ya oğlum girsene sen ya. Ne kadar salaksın sen ya.
<laughs> Bir şey bağırıyor. Egemen hadi. Ben de.
Oğlum telefonum şarjı az.
La tamam hadi. Son kez. La hadi bu son olsun.
Dur bir saniye filtre saflarını açtım.
Hadi. Ben saklanmaya gidiyorum.
Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş,
Arkadaşlar saklandım.
Saydır. Oğlum sen de gir artık ya. Oğlum dışarıya dışarı çıkar. Bence kapıları açıp kapatalım. Açıp kapatalım. Kuş yeter ki çıkmasın.
Arkadaşlar çok iyi bir yere saklandım.
Ee, nereye gitti bu ya? Oğlum bu nereye gitti? Salona mı girdi bu ya? Allah Allah. Çekmecelere mi girdik? Bakın. Oğlum bir sesler geliyor ama mal ya. <laughs> Hadi siyah ol.
Beni görmüş müydün?
Gördüm.
Dalga geçiyordun.
Evet.
İ iyi, iyi saklanmış mıyım?
İyi saklanmışsın.
Telefonumu bir al. Telefonumu bir al. Çıkmam lazım. Benim de bir.
Arkadaşlar telefonunu aldım, kaçıyorum. Kaçıyorum. Geliyor.
Hiper şanslı ulti geliyor. Hiper şanslı ulti geliyor. Ya Allah. Bismillah.
Al abi telefonunu.
Oh, eyvallah kardeşim. Hadi git saklan. Arkadaşlar. Egemen saklandı ve hala babuş ayak altında duruyor. Aha. <laughs>
Ah, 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 ah. Lan kameradan çıktım.
Hayır. Yine mi?
Yemedim şu.